Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Akinatör oynayacağım. Hemen başlayalım. Yaşı sallayayım. Mesela 26. Oyna diyek. Git lan sen. Şimdi şeyi tutalım ilk. İlk bir oyun karakteri Trevor'ı tutalım. Değil mi? Evet, Trevor. Karakterin Türk mü? Hayır. Hayır. Çizgi filmden mi? Hayır, oyun. Evet, erkek. Evet. Evet. Hayır. Evet, buldu. Karakterin çocukları var mı? Bilmiyorum nasıl. Hayır. Ay yanlış dedim. Her neyse. Trevor, hayır. Bir üçlüden biri mi? Evet. T mi? E mi? Bilmiyorum. Korkunç. Hayır. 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 Hiçbiri. Bilmiyorum. Ne? Aha, buldu. Aferin lan. Bir ayarlayamadım be. Ha. Evet. Şimdi harika. Tekrar oyna. Karakterin bir oyun karakteri. Şimdi şey tutalım. James Bond. Sıçacağım bak senin sinek gibi. Tövbe tövbe. Hayır. Evet. Hayır. Evet. James Bond kel mi? Dur bir düşüneyim. Evet, daha temin oyundan çıktım yanlışlıkla. Burada resimleri var. James Bond. Şimdi oyna. Evet, gerçek hayat. Hayır, Türk olur mu? Evet. Kel mi? Hayır, kel değilmiş. Evet, tabii ki. Bilmiyorum. Anası mıyım, babası mıyım?
2, 4, 5. Evet. Salak zaten Jameson. Hayır. Salak zaten kendisi James Bond. Abi ya nasıl biliyor lan? Hakikaten akıllı. Evet akıllı çay bardağını oynamak istiyorsanız tam şurada ya da şurada ikisinden birine tık. Şurada kutu mu ne çıkacak, oraya tıklarsanız akıllı çay bardağını da oynayabilirsiniz. Ay şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Evet. Lanet olsun. Şimdi yastık seçelim. Yastık, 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 yastık. Yastık olmaz. Mesela durun bir bakayım. Evet. Tavuk kafası. Tavuk, tavuk, tavuk. Gerçek hayatta var mı? Tavuk kafası. Tavuğun kafası var da. Ben bilmiyorum. <laughs> Karakterin korku türünden. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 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 Tavuğu herhalde. Tövbe tövbe. Hiç konuşmadım. Özür dilerim. Evet, kanatları. Hayır. Hayır. Tövbe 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 tövbe. Geç. Hayır. Evet. Erkek. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Kaymayla ilgili bir... Oh. Hayır. Evet, çok tatlı. Hayır. Ay, Türk Türk.
Tamam, karakterim Minecraft'tan kendini söz ediyor. Evet diyor. Hayır. Tavuk kafası. Hayır. I mı T mi bilmiyorum. Hayır. Evet. Ben burada durduruyorum. Komik yerlerde alırım. Alırım yani. Şey yaparım, bir kadar yapıyorum. Durduruyorum. Daha temin dedi. Karakterin bilgisayar oyunundan mı? Evet dedim. Sonra dedi ki karakterin akraba mı? Allah Allah. Evet, son kanal çıktı. Hayır. Evet, 1000 kere yaptığım için sonunda sordu. Bu değildi aslında. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike, fark etmez. Dislike çok, gerçi dislike. Abone olmayı unutmayın. Daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlarınızda belirtin. GTA San Andreas videosu çekeyim, hatta San Andreas tam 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 şurada duruyor. Bunu boşver. Oyunlar. San Andreas. Çekeyim mi? Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha deminki dediğim oyunun linkini koyabilirsem aşağıda bulabilirsiniz. Evet, tam şuradaki tıklarsanız görebilirsiniz yani şeye, işte onu akıl çay vardı, onu oyun ay izleyebilirsiniz çektiğim video, işte konuşamadım. Herkese iyi günler, iyi geceler dilerim ve hoşça kalın.